Antalya'nın Manavgat ilçesinde 28 Temmuz'da çıkıp 10 gün devam eden Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük orman yangını olarak tarihe geçen yangında 70 bin hektar alan yandı. Yangında zarar gören yerlerden biri de Karaöz Mahallesi'nin Cumhuriyet'le yaşıt tek camisi oldu. Karaöz Camisi'nin yanmış halini gören Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum yıkımı için talimat verdi.
Daha sonra camimizin de yarısı yanmıştı. O anda da zaten aynı günün ertesi şey geldi. Çevre ve Şehircilik Bakanımız Murat Kurum Bey geldi. Camiyi gördü. Dedi ki camiyi yıkın, Selçuklu mimarisine göre bir tane cami yapın. Karaöz'e dedi layık olan bir cami. Sağ olsun.
Yıkılan caminin harfiyatları taşındı, alanda düzenlemeler yapıldı ve geride minaresi kaldı. Mahalle muhtarı Mustafa Yıldırım, caminin iki katlı ve Selçuklu mimarisinde inşa edileceğini belirtti.
1930'larda yapılan taş duvar olan bir camimizdi. Yani 1930'larda yapılmıştı. Biraz eski bir camimizdi. Yenisi yapılacak, daha güzeli yapılacak. Millet de projeye gösterdim, beğendi, halkımız da beğendi. İnşallah umarım iyi olur yani.